Sen ne yapıyorsun? Delirdin mi?
Ne yapmışım ya?
Sen bizim başımıza neler geldi biliyor musun?
Hı. Benimle ilgili toplanmamışsınız, onu anladım.
Sen cidden delirmişsin. Ben seni çağırıp ulu orta aile içinde video mu seyredeceğim?
Bilmiyorum ki. Hayır, nasıl olacak o iş?
Hala kendi derdindesin Ali.
Kimin derdinde olacağım?
Haberlere çıktık. Annem. Haberin bile yok ya.
Hadi ya, Güneş ablam.
Ali iyi misin?
Benim bir banyoya gitmem lazım ya.
Gel Allah'ın cezası gel. Üf, gel. Ne vardı bu kadar içecek ya?
Ne mi vardı?
Bak kusacağım falan deme. Bırakıp giderim.
Gidemezsin.
Ne gitmezsin be. Videonu çektim dağıtacağım. Niye bırakıp gidemeyeyim?
Oo. Unutmuşum ya.
Hadi gel yüzünü yıkayalım. Gel.
İyi geldi be.
Var ya şunları yaptığıma inanamıyorum.
Evet ya, sen niye böyle şeyler yapıyorsun?
Acınacak haldesin. Aşağıda da bombayı patlatıyordun. O yüzden yanındayım.
Ve patlasın. Zaten eninde sonunda patlamayacak mı oğlum? Ha bugün ha yarın. Ali seni öperken...
Bağırma salak. İyice kurula şu salak suratını.
Hala niye kızamıyorum ben sana?
Haklıyım da ondan.
Sarhoşum da ondan. Hadi gidelim. Pardon ya. Pardon ya.
Ya bırak. Yeter kendini acındırdın. Hadi yatağa.
Uykumda bir kraldım. Bir hiçtim uyandığımda.
Sen de içince şair oldun. Yatağa dedim.
Tamam.
Biliyor musun? Sana bu kadar koyacağını düşünmemiştim.
Niye?
Bilmem. Üstüme saldırırsın, bağırıp çağırırsın diye düşünüyordum.
Bu kadarın değil mi? Üzülmem ben değil mi?
Biliyorum, üzülürsün. Hatta ben seni üzmek istedim.
Becerdin de.
Ama bu kadarını istiyor muydum? Bilmiyorum. Şu haline bak. Yine bana kaldın.
Hoşuna gidiyor benimle uğraşmak.
Rezillik çıkarma diye buradayım.
Tamam hadi, hadi gidelim.
Hadi gel.
Kızların yanında konuşamadım. Benim yüzümden bunu yaşadığınız için çok özür dilerim.
Önemli olan bunun açığa çıkmış olması değil. Maalesef bunun gerçek olması. Bu çok kötü.
Üzgünüm. Ben de öyle görünce şok oldum. Ya ne diyeceğimi bilemedim ilk anda.
Haber çıkmadan önce bana hikayeyi anlatmıştı Güneş.
Gerçekten sizden çok özür dilerim. Bunu benim kimseye yaşatmaya hakkım yok.
Üzme artık kendini.
Benim artık kendimi anlatacak mecalim kalmadı. Kusura bakmayın. Zamanı gelince ben sebeplerini açıklarım.
Hiç kimseye hiçbir şey açıklamak zorunda değilsin. Biz bir aileyiz. Hep beraber bu meselenin de üstesinden geliriz. Değil mi abla?
Hı hı. Peki Güneş Hanım, sizce bunu kim yapmış olabilir?
Eski kocam. Yani bu durumu ondan başka hiç kimse bilmiyor.
Eski kocanız.
Evet, hatta Haluk'tan bir dönem tehditle para almış. Yani Haluk parayı kesince zaten böyle nereye saldıracağını şaşırdı. Onun şu an tek derdi benimle. Hatta bu olaydan sonra Peri'nin karşısına çıktı. Siz de biliyorsunuz. Sonra İzmir'de benim karşıma çıktı. Hatta Haluk ona şu an ulaşmaya çalışıyor ama ulaşamıyorsun galiba, değil mi?
Ama ulaşılamıyor, telefonu cevap vermiyor.
Vermiyor mu?
Yani her yolu denedim ama ulaşılamıyor.
Belki de ulaşamayacağın bir yerdedir Haluk. İzninizle. Yarın uzun bir gün olacak. Ben yatayım. İyi geceler.
İyi geceler.
Ölmeden seni de ailenle yan yana gördüm ya.
İlk ve son olur muhtemelen. Onlar için değildi.
Sağ ol.
Naz bak, ben seni yalandan avutamam. Ne hissediyorsan, ne yapmak istiyorsan bana anlatabilirsin. Ben senin yanındayım.
Benim annem bunları hak etmiyor. Yani aslında kimse hak etmez. Annem melek gibi bir şeydir ya. Ben onun için çok üzülüyorum. Hiçbir şey de yapamıyorum üstelik. Tek isteğim tekrar toparlayabilmesi.
Sen insana ayağa kalkma gücü veriyorsun. Ya düşün ben ne haldeydim, beni insana döndürdün.
İnsana dönmüş halim bu mu? Babam da iğrenç bir adammış, onu da öğrenmiş oldum. Küçükken annem kaçıyor diye ona hep kızardım. Haklıymış. Üstelik bir şey de söyleyememiş bize.
Sizi yolun da boş ver gerisini.
Boş verdim zaten. Bizden uzak olsun da ne yaparsa yapsın. Tek isteğim bu.
Emre lütfen yalvarırım bana yardım et.
Su getireyim mi? Dur ben sana su getireyim.
Dur gitme.